Evet, merhaba arkadaşlar, ben Özgür. Bugün sizlerle rehber videosunun kaçıncı, 3. bölümüne hoş geldiniz. Fazlasıyla rehber videosunun farkındayım. Ama yani elimde başka seri yok. Neyse arkadaşlar, bugünkü konumuz Format Factory. Yani video renderlama ve hızlıca yükleme. Arkadaşlar, ben bunun linkini size vereceğim. Siz bunu indireceksiniz. İşte Format Factory indirdikten sonra çektiğiniz videoyu sağ tık yapıp aç diyeceksiniz. Burada da burada yoksa, orada yoksa göz ata basacaksınız. Masa üstüne geleceksiniz. Buraya Format Factory yazacağız. Ve aç diyeceğiz. Tamam diyeceğiz. Videoya basıyoruz arkadaşlar. Buradan AVI'ya basıyoruz. Bunu bu arada ben normal olsun diye çektim. Sonra da tamam, bak şunu unuttum. Burada sizinki yüksek kalite ve büyüklük olacak. Arkadaşlar, onu yapmayacaksınız. Sakın yapmayın. 720p yapın AVC. Şurada gördüğünüz gibi. Çünkü arkadaşlar, eğer onu öyle yaparsanız videonuz ve dona dona izlerler ve kusura bakmayın, hastayım. Tamam basıyoruz arkadaşlar. Burada da tamam basıyoruz. Gördüğünüz gibi burada oluyor. Oldu. Şimdi bunu silebiliriz. Bunu da sildikten sonra gördüğünüz gibi masa üstüne geliyor arkadaşlar ve bakalım. Gördüğünüz gibi videom da buydu zaten. <coughs> Silelim şunu da. Boşalt diyelim. Bu kadar kolaydı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like atmasanız bile abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.